Evet. Ee, katılma butonuna basın lütfen. Evet, Ali İhsan Bey, e, kusura bakmayın, e, telefon geldi. E, Neşet abi <laughs> sağ olsun arama yaptı. Ben şimdi onu da davet ediyorum. E, şimdi ben hem toparlayayım hem tekrar başlangıçtan almış olduk. E, Neşet abi, e, kameranı e, yönünü ters çevirirsen abi ekranını. Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar hoş geldiniz. E, programı tekrar başlatmak durumunda kaldık. Hemen kısaca konuklarımı tanıtıyorum. Bugün çok önemli bir konuyu, poşet konusunu e, işleyeceğiz. Poşet fiyatları, poşet uygulaması ve tüketicinin poşete karşı e, tepkileri ve hakları gibi değerlendirmek lazım. E, Tüketicinin Etik Değerleri Federasyonu Başkanımız ve Tüketici Konfederasyonu e, Başkan Yardımcımız Ali İhsan Nazlı. Hoş geldin Ali İhsan abi.
Hoş,
Yine e, TÜKONFED'in gönüllülerinden, ekibinden e, ve aynı zamanda Emlak ve Kiracı Sorunları Derneği Yönetim Kurulu üyesi, e, Tüketiciler Birliği'nin e, eski şube başkanı diyelim çünkü Antalya şubeyi kapattık. E, tüketici uzmanı e, Neşet Gündüz. Neşet Bey, siz de hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, özel, e, sağ olun.
hoş bulduk. Hoş bulduk Ali Bey.
Bugün on Ocak e, Çalışan Gazeteciler Günü. Tüm emekçileri de e, saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. E, çünkü onlar bizim gözümüz, kulağımız olma e, durumundalar. Şimdi bugün önemli bir konuyu işleyeceğiz e, ve bu poşet fiyatları e, elli kuruş iken e, bir liraya çıktı. E, ve bizim halkımızda şöyle bir e, sistem veya şöyle bir durum söz konusu. Ee, mesela hamuduyla götürülen işlere hiç seslenmeyiz ama poşet elli kuruştan bir liraya çıktı mı yaygarayı koparız ve hatta o elli kuruşu ödememek için elimizde e, şeyleri götürürüz, taşımayı yaparız. Böyle bir milletiz. E, iyidir, kötüdür, o ayrı bir tartışma konusu. Şimdi poşetin tüketiciye bakan üç yönü var. Ben o konuda sizin görüşlerinizi istiyorum. Birincisi, tüketicinin poşete para ödemesi. İkincisi, bu poşet uygulamasının çevreye bakan yönü, yani geri bu uygulama var ama ne kadar başarılı onu değerlendirmek lazım. Bir de bazı marketlerin, bazı firmaların poşet yok diyerek yine plastikten yapılan bir takım torbaları on liralar, on beş liralar gibi, yirmi liralar gibi bantlarda fiyatları e, satmaları. Bir de tabi bu arada o poşetlerin üzerinde biz e, gönüllü olarak e, e, firmanın reklamını yapıyoruz. Böyle e, duvarlara yapıştırılır ya ilanlar gibi biz e, elimizde bunları taşıyoruz. E, büyüğümüz olarak Ali İhsan Bey e, sizle bir başlayıp sonra Neşet Bey'e döneceğim. Buyurun lütfen. Bu üç hatta dört konu başlığı altında değerlendirmenizi alayım. Bugün hızlı bir geçiş yapacağız. Buyurun lütfen.
Evet, e, öncelikle biliyorsunuz tüketiciler olarak e, alınan her bir poşetten e, bizler e, ne yazık ki bunların reklamlarını bedava yapmakta olduğumuzu e, görüyoruz. Örneğin bir firma e, bir e, ürünün reklamını yaptırmak için milyarlarca lira para öderken bizler tüketici olarak her marketten çıktığımızda marketin e, poşetini alarak elimizde sallaya sallaya güzel bir reklamını bedavaya yapmaktan ziyade bir de üstüne üstlük o firmaya maalesef e, bir bedel ödemek zorunda kaldığımız doğrudur. E, şimdi biliyorsunuz bu e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın plastik e, poşet atıklarından kaynaklı olarak e, tedbir amaçlı böyle bir e, olaya gittiği her ne kadar düşünülmüş olsa da e, buradaki esas etken e, devletin bu küçük dediğimiz e, hayatta kaçırılamayacak bir vergi toplama e, olayı olduğunu e, gözlemlemekteyiz. E, şimdi gönül ister ki e, efendime söyleyeyim yüz bin liralık da alışveriş yapsan, bin liralık da alışveriş yapsan e, orada sen ister istemez e, üç veya dört T L veya beş T L para ödemek zorunda kalıyorsun. E, bununla alakalı olarak e, bakanlığın yapması gereken bana göre bunu marketlerden temin et. Marketler hem bizden efendime söyleyeyim alışveriş karına istinaden para kazanmakta, ayrıca bir de e, poşetten dolayı bizlerden para alınması gerekmekte. E, ama e, dediğimiz gibi e, sırf Çevre ve Şehircilik e, Bakanlığı katı atıktan dolayı katı atığın önüne geçebilmek için böyle bir e, uygulama yapmaktadır. E, tabii bunun artılarının ve eksilerinin olduğunda e, unutmamak lazım. Çünkü e, iki milyon sekiz, iki nokta sekiz milyon ton plastik atığın e, oluşumunun engellenmesi de e, sevindirici. E, bedava olunca sanki bu daha mı artacaktır? Ben asla inanmıyorum. E, kesinlikle e, Bu hususta devletin e, tüketiciler lehine olan tutumlarında biraz bir değişiklik göstermesi e, talebim var.
Tamam. Ali İhsan Bey, gene e, geri dönüş sağlayacağım size. Neşet Bey, e, sizden bu genel bir değerlendirmeyi alalım. Bir, tüketicinin para ödemesi. İki, tüketiciye poşet yok denilerek daha yüksek bedelli başka poş, e, torbaları verilmesi. Üçüncüsü de e, bunun çevreye yönelik etkileri ve tüketicinin bu poşetlerde o markayı, o firmanın reklamını yapmak durumunda kalması. Bir hususu da şöyle belirtmek istiyorum. Bu e, sistem olarak, e, düşünce olarak güzel bir uygulama, ancak bu poşetler maalesef son zamanlarda dikkat ettiyseniz marketlerden aldığımız poşetler inceldikçe inceldi. Ve dolayısıyla aslında burada poşetten tasarruf yapalım, geri dönüşüm derken adam daha orada iki şey koyup e, marketten arabasına giderken yolda e, portakallar, e, patatesler dökülebiliyor. O hale geldi. Çünkü bunun maliyetini anladığım kadarıyla e, firmalara yüklendi. Devlet burada e, bir e, geri dönüşüm konusunda firmalara belki bir e, destek sağladı mı sağlamadı mı, ne kadar sağladı onu da çok detaylı bilmiyorum ama burada firmalar bu işi biraz daha inceltmeye, daha böyle e, maliyetleri düşürmek gibi bir yola gitti gibi bir durum söz konusu. Bu konudaki görüşlerinizi de almam lazım. Bir de maalesef o poşetler aslında olması gereken parayla geri alınması lazım. Yani sağlam bir poşet yapılmalı. Tüketici nasıl bir file gibi götürüp onu evinde e, yaptıktan sonra o poşeti örneğin bir liraya aldıysak elli kuruşa da geri iade edebilmeli diye düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim. E, buyurun Neşet Bey, size söz sizde lütfen.
Hayır, teşekkür ederim. Önce e, tüm ta- takipçilerimize buradan iyi akşamlar diyorum. E, güzel bir hafta sonu geçirmelerini temenni ediyorum. Şimdi öncelikle e, plastik poşet olayı e, gündemimizde istediğimiz e, rehabiliteye geçemedi. Yani iki bin on dokuz yılında kanunlaşan bu olay ne kamu spotu e, bir işe yaradı ne de devletin bu konudaki denetim ve e, gözetimi e, bizi bir yere kadar getiremedi. Burada tüketiciyle tacir arasında bir kavga eder hale geldi tüketicilerimiz. Dolayısıyla da burada ne tüketici e, reklamlı poşeti e, taşımak zorunda ne de e, tacirin bir alışverişten sonra e, ona böyle bir e, markalı veya kendisinin e, tavsiye edebileceği fiyatın üzerindeki bir poşeti takdim, takdim etmesi e, mümkün değil. Çünkü e, Kamu Gözetimi İdaresi'nin şöyle bir olayı var.
Kardeşim ben poşete bir lira fiyat verdim diyor. Sen diyor bir liranın üzerinde bir fiyat veremezsin diyor. Şimdi bez poşetler koyuyor bazı mağazalar. Kendi reklamlarını da koyuyorlar. Diyorlar ki bizde plastik poşet kalmadı. Bu dört liralık veya beş liralık bez poşeti alacaksın. Böyle bir zorlamayla karşı karşıya kalırsa tüketiciler Ticaret Bakanlığımıza veya Alo yüz yetmiş beşi arayarak ihbarda veya e, tüketici derneklerini arayarak bu konuda ihbarda bulunabilirler. Hiçbir şekilde hiçbir satıcı tüketiciyi bu anlamda e, kendi logolu, yani bez poşet dediğimiz olayda logolu poşeti satamaz. Piyasaları Gözetim Birliği, yani Kamu Gözetimi Birliği İdaresi diyor ki kardeşim diyor sen buraya kendi logon da olsa diyor bir poşet koyacaksın. Bunun değeri de bir liradır diyor. Bunun üzerine fiyat koyamazsın. Artı çeşitleme de yapabilirsin. dört, beş, altı, yedi, on liralık e, poşetler de koyabilirsin diyor. Tüketicinin rızasına bağlı. Ama tüketici e, şöyle baktığımız zaman eşyanın tabiatına da zaten aykırı. Diyor ki ben bir ürün alıyorum ve bu ürünü taşımak zorundayım diyor. Dolayısıyla da sen bu ürünü tüketicinin taşıması için gerekli olan hizmeti sağlamak zorundasın. Yani bakanlığın e, tedbiren uygulamış olduğu, söylemiş olduğu, emretmiş olduğu hükümler çerçevesinde bir liranın üzerindeki bir poşeti e, satamazsın, veremezsin. Bunun üzerine bir rakam olursa tüketicilerimiz bu fiyat farklarında hakem heyetlerinden alabilirler ve gerekirse de altı bin doksan sekiz Borçlar Kanunu'nun itibariyle de hiçbir harç ödemeden artık adliyelere de gitmelerine gerek kalmadan hakem heyetlerine giderek de maddi manevi tazminat davası da açabilirler. Bir ikinci husus. Bakın artık avlanan balıklarımızda veya deniz ürünlerimizde mikroplastik ürünler çıkmaktadır. Mikroplastik plastiklere rastlamaktayız. Ben buradan tüketicilerimize diyorum ki buradaki amaç plastikten uzaklaşmak ve plastiği bırakmak. Eskilerimiz hatırlar, yani bizim yaşımızdaki dostlarımız hatırlar. Eskiden ceplerimizde file taşırdık. Pazarlara gittiğimizde plastik poşet diye bir şey yoktu. Kese kağıtları vardı. Yani geri dönüşümü yüzde yüz olan bir şeyler vardı. Dolayısıyla sanki satıcı plastik poşet vermek zorunda veya satıcı bunu sağlamak zorunda diye bir şey söz konusu da değildir. Tüketici bilincinde de bunun artık yerleşmesi lazım. Yani artık poşetlerimizi bir kenara, kenara bırakarak filelerimizi veya bez poşetlerimizi kendi cebimizde taşımalıyız. Bunu ne devlete yüklemeliyiz ne de tacire yüklemeliyiz. Buradaki önemli hassas konumuz bizim plastikten uzaklaşmak.
Uzaklaşmak. Ali, Ali Bey'in, Ali İhsan Bey'in dediği gibi de yani milyon tonlara varan denizlerde bu plastik ürünler var. beş yüz yılda bunlar e, yok olabiliyor. Dolayısıyla da hem karada hem denizde de daha fazla oluyor bunlar. Dolayısıyla da plastikten uzaklaşmamız lazım. İşte efendim reklam yapıyorlar. E, reklam yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Eğer reklamı siz yediremiyorsanız, reklam yapmak istemiyorsanız o zaman filenizi yanınıza taşıyacaksınız. Veya bez torbanızı yanınıza taşıyacaksınız. Ey tüketiciler, biz bunu söylüyoruz. Yani adam buraya poşetini koymuş. Bakanlığın tabiri emri olarak da bir lira fiyat vermiş. Sen bunu kabul edersin veya etmezsin. Sonuçta o kişi bu bir liranın hepsi de bu firmaya da gitmiyor. Bunların Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidiyor. Ve bununla ilgili çevreyle ilgili katkı sağlanması amacıyla da geriye dönük olarak da e, çevreye yatırımlar yapılıyor. Bunu da tüketicinin muhakkak gözetmesi gerekiyor. Evet, rica ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi e, burada çözüm önerisi ne olabilir? Yani tüketici bu para ödemekten muzdarip, artı e, çöp poşet yok denilerek <coughs> firmanın kendi e, ürünlerini satma gayretleri var. Şimdi burada örneğin on lira bir poşetin maliyeti gerçekten on lira mı? Yani buradan bile buradan bile bir kazanç elde etme düşüncesi var diye düşünüyorum. Bu e, konuyu ve çözüm önerisi ne olabilir? Şöyle ikişer dakikalık bir süreyle toparlarsak e, yayını bitirmek istiyorum. E, Ali İhsan Bey, size söz vereyim. En son Neşet Bey ile kapanışı yapayım.
Şimdi İbrahim Bey, <clears throat> olaya şu yönüyle bakmak lazım. Bugün eğer Türkiye'de katı atığın önüne geçilmesi isteniyorsa, biliyorsunuz plastik doğada en geç kaybolabilen, yok olabilen bir madde. Ee, amaç burada eğer sadece bu doğadan kaybolmasını veya piyasaya çok fazla sürülmemesi, harcanmaması olarak düşünülüp de bunun maddi yönüyle e, piyasaya satılması veya tüketicilerimize satılmasını e, şu yöne bağlamak lazım. Biliyorsunuz e, <clears throat> tüketicilerimizde, tüketicilerimize bu zoraki olarak verilmi, verildiğine ben eminim. Neşet Bey diyor, evet reklam yapılabilir. Bana göre de reklam yapılamaz. Neden reklam yapılamaz? Eğer ben o firmadan o poşeti alıyorsam bana e, sadece poşeti vermekle mükellef. Ama kalkıp da ben o firmanın para vererek reklamını yapmam doğru olmadığını düşünüyorum.
Değil diye düşünüyorum her şeyden önce.
Aynen, aynen etik değil.
Sen ben kullanamam.
Yani bugün, evet, bugün mesela bir reklam televizyonlarda ve sosyal medyada bir reklam verebilmek için bir firma milyarları ödüyor. Ama burada senden alarak kendi reklamını yapıyor. Ha, burada devlet bunu kesinlikle katı atığın önüne geçmek veya plastiğin azık kullanılmasını amaçlamış olduğunu ben düşünmüyorum. Öyle bir tutum olmuş olsaydı bugün Türkiye genelinde sadece marketlerde bu poşet olmuyor. Bugün gidin manavlara, manavlarda var. Kasaplara gidin, kasaplarda herhangi bir ücret veya manavlardan herhangi bir ücret alınmıyor. Tuhafiyeciye gidin, plastik torba içinde size hiçbir kuruş para almadan verilebiliyor. Yani burada marketler ee, yani kaçırılamayacağı için atıyorum Türkiye genelinde kaç tane market var? Atıyorum on bin tane. Ki günlük müşterisine kadar atıyorum yüz bin lira. yüz bin kişi. Şimdi bu yüz bin kişiye birer liradan sıcak bir para. Ki işin ilgincini de söylemek istiyorum. E, Türkiye genelinde marketlerin e, cebine ben poşetten dolayı para girdiğine kesinlikle ve kesinlikle inanmıyorum. Çünkü yapılan araştırmalar doğrultusunda geçen sene elli kuruş olan bir poşete marketler seksen beş kuruş para ödüyordu. Bakın üstüne üstlük elli kuruşluğun poşetin üzerine otuz beş lira daha para ödüyordu. Evet, tabii bu firma da büyük bir ihtimalle reklamını belki bunun için yapıyor. Yani otuz beş kuruş verdiği için yapıyor olabilir mi diye de düşünmek lazım. Ama bunun faturasını neden tüketiciler çeksin?
Toparlayalım.
Evet, e, şimdi biliyorsunuz e, Türkiye genelinde e, hepimizin ortak düşüncesi bu tür olaylarda eğer getirilecekse tüm marketlerde değil, tüm alışveriş merkezlerine bu sistem getirilmiş olsa ben kesinlikle inanıyorum ki evet doğrudur. E, bu katı atığın önüne geçmek ve plastiğin doğada daha geç e, yok olduğundan dolayı bunu yapıldığına inanıyordum. Ama bir yerlere gelince ücret almayıp da sadece marketlerden alınması e, oradan devletin vergi elde etmek için e, yaptığını düşünüyorum. Benim fikirlerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel değerlendirmeleriniz ve yorumlarınız için. Neşet Bey, sizden de bir toparlama rica ediyorum.
Tabii. Ali Bey'le biraz bu konularda ayrı düşüyoruz. Ben eski bir esnafım. Ben iş adamıyım aynı zamanda. Emekliyim. Şimdi bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Hatta iki şeyi gözden kaçırıyoruz. Birincisi, Plastiğe devam mı edeceğiz yoksa plastiği bitirecek miyiz? İkincisi, poşetlerdeki reklam olayına ben karşı değilim. Bir zorunluluk da yok burada. Siz e, buradaki plastik poşetlerin maliyetini ve imalat bedelini satıcı ödemektedir. Bakın bunu gözden kaçırmayın. Yani e, kamu gözetimi idaresi diyor ki sen tüketicinin alışverişindeki ürünleri taşıyabileceği bir şey vermek zorundasın diyor. Bu bir şeydir plastik poşet. Bu plastik poşetin imalatı e, satıcıya beş ile on lira arasında bir maliyet değeri var. Burada bir alınan bir lira bakanlığa gidiyor. İmalat veya yapılan şeye gitmiyor. Dolayısıyla satıcı diyor ki ben imalat bedelini ödüyorum diyor bunun. Dolayısıyla tüketici istemiyorsa o zaman poşetini kendi getirsin veya filesini getirsin veya taşıyacağı ürünü kendi getirsin. Ben bakanlığın emri kaydıyla bir lira alırım, bu poşetimi de veririm diyor. Ama bunun imalat bedeli beş lira, on lira. Burada siz reklam yapmak istemiyorsanız o zaman filenizi, poşetinizi, bez poşetinizi siz yanınızda getireceksiniz. Mesele bu değil. Mesele tüketicinin bilincinde artık plastikten uzak kalmalıyız. Bu, mesele bu. Yoksa reklamlı olmuş, reklamsız olmuş, olmuş değil. Pazarlarda dahi artık hem Pazarcılar Esnaf Odaları Birliği, hem belediyelerin hem de Ticaret Bakanlığı'nın artık burada plastiği tamamen kaldıracak. Kese kağıt koyacaksın kardeşim buraya. Eskiden bunun bir şeyi vardı. Pazarlarımızda bu vardı. Kese kağıdını getireceksin, fileni getireceksin. Eskiden çöplerimizi nasıl nereye ne atıyorsak atıyorduk. Şimdi mi atamıyoruz artık? İlla plastik poşetlere mi ihtiyacımız var?
Evet.
Dolayısıyla da buradaki temel amacı gözden lütfen kaçırmayalım. Burada biz plastiği bitirmek istiyoruz. Ve kamu spotlarıyla devlet bu desteği de tüketicilere, vatandaşlara bu bilinci yerleştirmesi lazım. Teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim. Fikirlerin çatışmasından e, hakikatin keskin kılıcı e, veya ışığı doğar derler. E, farklı fikirlerde olmak e, gayet güzel bir e, özellik aslında. Bazen e, ayrı düşüyoruz gibi alıyor, oluyor ama aslında güzel. Fikirlerin çarpışması da güzel. O yüzden gerçekten çok keyifli bir e, sohbet oldu. Teşekkür ediyorum her ikinize de. E, ben e, söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa programı sonlandırmak istiyorum.
<clears throat> Tabii, buyurun.
Ben Nejat Bey'e çok kısa bir şey söyleyeceğim. Esasında Nejat Bey'in, Neşet Bey'in dediği fikirler benim söylediğim fikirlerle aynı. Bizim sadece Neşet Bey'le ayrı düştüğümüz olay, e, Neşet Bey haklı olarak diyor ki tamam poşet ortadan kaldırılsın. Ben kaldırılmasın demiyorum. Keşke onu yapabilseler.
Bardağın nereden bakar? Dolu da, yarısı dolu dersen de doğru, yarısı boş dersen de doğru.
Aynen, aynen.
İkiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz aslında.
Aynı düşüncedeyiz. E, farklılığımız kesinlikle yok. E, keşke bakanlık dese ki biz kağıtları, kağıda bu ürünlerin konulmasını talep ediyoruz dese herkes filesinde taşıyabilir. Ama kağıt yani kese kağıdı derdik eskiden, ismi yine aynı ama kese kağıtlarına bu defa da bakanlık yok efendim üzerinde yazı varmış da gıdalara zararı varmış. Yani şimdi e, çok haklılık payınız var Neşet Bey.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle aynı fikirde değiliz.
Aynen.
Sadece e, poşet kaldırılsın mı yoksa kese kağıdı geçilsin mi?
Ben, ben şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ortaya altı rakamını koyduğumuzda e, Kütahya'dan baktığınızda dokuz okursunuz.
Tamam.
Antalya'dan baktığınızda e, altı okursunuz. Ama İbrahim Bey'in oradan baktığınızda hem altı hem dokuz okursunuz. Hepimiz haklıyız. <laughs>
Evet.
Evet, e, teşekkür ederim.
Saygılar. Saygılar.
E, güzel bir sohbet oldu. Arkadaşlar tüketici olarak poşeti yedirmeyiz. Poşet yalnız değildir diyelim. <laughs> Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Sağ ol.